400 lira benim de kızım vermiş. Bir oğlum cezaevindedir. Eşim dizlerinden ameliyat olmuş. 2 aydır evde yatıyor. Bir emekli maaşı 750 lira.
Yetmiyor kuzum, yetmiyor.
Evimiz kira. Biz ne yapacağız bilmiyoruz yani. Yakında çöplerden bir şey alacağız.
Çocuklarımız yardım ediyor, yoksa acı gidelim.
Eğer ki benim de iki tane kızım evlidir. Kızlar yardım etmese yani biz de perişanız.
Dediniz.
Vallahi ben buna 400 lira vermişim. 200 lira bir kızım vermiş, 200 lira bir kızım vermiş. Önünde 5 lira kalmış da onu da o hasta çocuklar için istiyorlar ya. 5 lirayı da aldım oraya attım.
Anladım.
Hı, dedim çocukların sadakası olsun.
Tam da dolu da değil. Büyük ihtimalle temel şeyler aldınız.
Heh. Böyle yani bir fasulye almışım, bir üzüm almışım, bir kilo patlıcan almışım, bir kilo biber almışım böyle. Yani 3 kilo 5 kilo alamıyoruz. Alamıyoruz yani. Bir kilo fasulye 60 lira, 70 lira. Nereden alacağız ki? Nereden alacağız? Yani yeter artık bu zam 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 zam, bilmiyoruz ne olacağımız.